Brawl Stars Part 2. Brawl Stars, dur söyleyemedim. Brawl Stars gizli detaylar Part 2. Part 1'e kaç like geldi bakamadım ama 4-5 like gelmiştir. Teklifler. Bakın şimdi. Gizli detaylarda arkadaşlar bir şey keşfettim. Şu Colette güncellemesinden sonra Jessie'nin gözlerini hemen gördüğünüz gibi parlıyor. Parlıyor. Neden parlıyor hala bilinmiyor. Ve bu Emz'da da mı oluyordu? Kimde oluyor tam bilmiyorum ama Colette'de de oluyor arkadaşlar bu. Colette'de de oluyor. Hemen gördünüz mü? Bak bak bak. Görmediniz. Arkadaşlar yani öyle. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi aslında Spike'ın sesi olmaması nedeninin bir kanıtı da var. Çünkü arkadaşlar Spike'ın eskiden sesi vardı aga. Spike Reis'in sesi vardı ama kaldırdılar sesin. Neden diye sorarsanız Supercell Spike'ın sesinin kalın olduğunu bilip oyundan kaldırdı ve eskiden arkadaşlar vardı Spike'ın sesi ve eskiden Daryl'ın da yoktu. Spike'ın vardı. Spike'ın kaldırdılar. Daryl'a getirmediler. Arkadan sonra getirdiler Daryl'a. Göstereyim. Dur, dur. Özür dilerim vardı. Efekt. Nerede? Bakın. Daryl nerede? Daryl.
You see me rolling.
Gördüğünüz gibi you see me rolling. Bir şey diyor, tam anlamadım. Yani arkadaşlar böyle bir şey. Arkadaşlar Null Brawl Stars'ına beni ekleyebilirsiniz. Aydın birazdan göstereceğim. Şimdi arkadaşlar sıradaki detay Nani'nin detayı. Arkaya çevirdiğimizde gördüğünüz gibi Rico profili hemen burada göstereyim. Rico profili. Neden ve bu kol kimin kolu? Abi. Rico profili Nani'nin ne işi var? Ne işi var? Yani. He, bir de arkadaşlar Piper'ın gözü parıldıyordu. Bakın. Parıldayacak. Ve arkadaşlar Piper yani bakın yok bakın bir şey söylüyor. Bakın bir şey söylüyor. Bakın bir şey söylüyor. Bunu bir karakter de söylüyor.
Çıkarmıyorum, karakter mi söylüyorum? Karıştırmıyorum. Galiba bir de söylüyor. Bir söylüyor. Karakter söylüyordu. Aklımda değil ismi. Piper'ı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bak Jessie'yle, evet Jessie'yle konuşuyor. Jessie'yle. Jessie ve Piper konuşuyorlar. Arkadaşlar bir şey diyorlar ama neyse ve Jessie ve Piper benziyor. Neden? Belli değil. Arkadaşlar Edgar. Edgar'ın baş düşmanı biliyor muydunuz? Edgar'ın baş düşmanı Byron. Bir video vardı. Göstermişler. Bir dakika, bir dakika. Geldim. Edgar var ya, Edgar. Aslında Byron'un düşmanı. Yani Byron'un hemen sözlerine dikkat edelim. Sözlerine dikkat edelim burada.
Sign here with your life. The reptiles are growing restless. Time to seal the deal.
Bu ne sizce?
YOLO, woo! This is so lame. Whatever. YOLO, woo! <laughs>
Gördüğünüz gibi Edgar bağırıyor. Ve Byron'un gizemli sesiyle dedi ki kaç kaçabildiğin kadar. Bildiğiniz gibi Edgar duvarların üstünden atlıyor. Ve bence Edgar Byron'un düşmanı. Ne dersiniz? Byron arkadaşlar Edgar bağırmadan önce bir iksir atıyor. Brawl Stars'ı görünmüyor ama sesi bir animasyonda var, adını bilmiyorum. İksir atıyor ve Edgar arkadaşlar sonra bağırıyor. Edgar'ın bir sözü vardı. Hala yaşıyorum. Yani bu benim tüylerimi çok ürpertti ama yani bence abi bu iyi bir şey değil. Arkadaşlar neyse şimdi Null Brawl Stars'lar karşı adımı göstereceğim. Hadi bakalım girelim. Gördüğünüz gibi giriyorum. İdim göstereceğim. Ama Null Brawl Stars gibi.
Watch out, here I come.
Tamam, efektler sesi falan kapattım. Bakın adım İdim bu.
Böyle yazarak ekleyebilirsiniz. Ben sizler için de biraz oynarım. Bir oynayalım. Let's go. Bakın karşı bizde iki tane bir var. Yok. Burada da bir varmış. Yok yokmuş. Tamam şöyle at bana, at bana. Bak bir vurdum. Güzel. Arkadaşlar burada yani aynı Brawl Stars yükleyin size ve burada bütün kostümler açık. Kanka. Bütün karakterler full. Kostümler de açık. Kanka at sen de ya. Ve kazanınca kupaya bakın. Hemen karakterlerimi de göstereyim. Gördüğünüz gibi Crow'un bütün kostümleri var. Bibi'nin bütün kostümleri. Mortis'in bütün kostümleri. Leon'un bütün kostümleri. Daha bu değil. Sandy'nin bütün kostümleri. Jerry'nin bütün kostümleri. Sonra hatta Stu da burada. Yani beni de idimi hemen <coughs> tekrar gösterdim. Böyle yazarak ekleyip oynayabiliriz beraber. Bunlar bir sıkıntı yok. Neyse, bay bay. Görüşürüz.